Kuma otuz altıncı bölümün altıncı fragmanı yayımlandı ve bu fragman adeta dizinin kaderini değiştirecek gelişmelerin habercisi gibi, her sahne, her kelime, her bakış izleyiciyi diken üstünde bırakıyor. Fragman, karanlık bir atmosferle başlıyor, kamera Sema'nın yüzüne odaklanıyor, gözleri öfke, hayal kırıklığı ve kararlılıkla dolu, sanki artık hiçbir şeyi içinde tutmak istemiyor, yıllarca sustu, geri çekildi ama şimdi, Sema, susmayan bir kadın olarak karşımızda. Arka fonda yankılanan melodiler ise, dizinin tonunu tamamen değiştiriyor, sessizlik bile huzur değil artık, çünkü sessizliğin ardında bir fırtına yatıyor ve o fırtına, bu bölümde patlamak üzere. Aslan, her zamanki gibi soğukkanlı ve planlı ama bu kez yüzünde bir şeyler farklı, sanki artık o da oyunun sonuna geldiğinin farkında ve köşeye sıkışmış bir adamın yapacağı şey ya teslim olmaktır, ya da en büyük hamleyi yapmak. İşte tam burada. Cihan sahneye giriyor, yüzündeki ifade şaşkınlık değil bu kez, öfke var, isyan var ve net bir cümle geliyor dudaklarından. Bu oyunu kim kurduysa, o da hesabını verecek. Bu söz, hem Sema'ya hem Aslan'a hem de belki de izleyicinin henüz bilmediği başka bir karaktere yönelmiş olabilir ve işte buradan sonra fragman giderek yükselen bir tempoyla devam ediyor. Gülcan'ın sahnesi ise, kelimenin tam anlamıyla bir dönüm noktası, o tereddütlü bakışlar, kırılma noktasına gelmiş bir karakterin kararsızlığı, belki de dizideki en büyük sırrın anahtarı onun elinde ama bu anahtarı kime verecek? Sema'ya mı? Aslan'a mı? Yoksa kendi kurtuluşu için kullanıp herkesin arkasını mı dönecek? Asuman ise fragmanın en sürpriz hamlesi oluyor, sessiz, arka planda kalmayı tercih eden bu karakter, gizlice birisiyle görüşüyor, kamera sesi vermiyor ama dudak hareketleriyle şu cümle okunuyor. Sıra bizde, bitireceğiz. Kimle konuşuyor? Ne bitirecekler? Kimi bitirecekler? Bu soruların cevabı, fragmanın en çok konu.